Erkan Varol. Aslında onun hocasını da çağırmıştım bu akşam da. Biraz uzaktaymış, yetişemedi. Ben istedim.
Evet hocam.
Siz Erkan Varol'un hocası olarak, o da Mehmet Karabürk'ün hocası olarak bu konuda biraz konuşasınız diye istedim ama uzaktaydı.
Evet. Net net vuruşlar yok.
Ee, selam olsun arkadaşlara da.
Bizim sıkıntı olarak göstermek istediğimiz yani puanlama da e, Serkan Hocam da çok iyi bir sporcu.
Selam olsun.
E, ben her yerde ismini duyuyorum.
Evet. Serkan e, Avrupa'da, gerçek Hollanda'da e, çok istenen bir insan yani.
Hakikaten takdir ediyorum. Yani ya, bizim puanlamamız Muay Thai'ya ya, ama adam boksta yapıyor veya tekvando yapıyor veya wushu yapıyor veya kung fu
Güzel bir sporcu.
So- sonra kızıyor mu?
yapıyor.
Ben
Hakemlere mi kızıyor? Ne diyor orada?
Sonra bize tepki oluyor hocam.
hakemlere kızmam değil.
Evet.
Ee, siz de bir
Her hakeme bunu
Puanlamalarda
sporcusunuz.
söylemiyorum.
puanlamalarda karıştırma.
Puanlamada ben diyorum ki adam e, dirseği kullanmadı. Dizi kullanmadı. Sırf boks yaptı. Ama tamam karşı tarafı belki devirmiş olabilir ama yani karşı tarafın ona karşı kullanmaya çalıştı veya kullanmak istediği hareketler Muay Thai.
Hocam özür dilerim ama özür dilerim ama şunu söylemek istiyorum. Ee, bir gün boksta hakem Muay Thai'de hakemlik yapabilir mi?
Eğitimini alırsa hakemli olarak yapabilir.
Seminerine gider, eğitimini alırsa tabii ki.
Ama devamlı boks hakemliği yapıp da arada bir Muay Thai hakemliği yaparsa bence yapamaz.
Puan veremez. Çünkü bilemiyor,
Bence yapamaz.
Ee, yap, ben
veremez.
Karıştırma olayı olabilir.
bence bence de
Ha.
Evet, arada bir karıştırma olayı olabilir.
yapar ama e, müthiş olamaz.
Evet, puanlamayı veremez.
Yapar, muhakkak yapar. Çünkü onun eğitimini almıştır.
Veremediği için de orada ama gidip
Hakem diplomasını almışsa
Peki hocam,
altı ay, altı ay bir sene eğitimini görürse elbette e, o puanlamayı
muhakkak eğitimini almıştır.
Hollanda Hollanda ile Türkiye, yani Avrupa ile Türkiye'yi kıyaslarsanız hocam bununla alakalı
verebilir. Şimdi bizim Türkiye'mizde e,
çok maçlara
Hocam Türkiye'deki
gerçek
katıldık ama burada
hakemleri biliyor musunuz evvela?
biliyorum arkadaşlar herhalde beni gördü maçlarda. E, gördünüz maçlarda.
Evet. Gördüm.
Türkiye'deki hakemler ile Avrupa'daki e, hakemlerin arasındaki farkı Serkan Hocam size sordu. Bunu bizim...
Evet.
spor spor karşı, yani aynı zamanda sporcularla alakalı da bilgi.
Şimdi orada şimdi orada e, bir talebeni maça çıkarttım, ringe çıkarttığım zaman e, hakemler e, kusura bakmayın ama çok bilgili oluyorlar.
Evet.
Yani bir branşta oynuyorlar, bilgili oynuyorlar.
Özür dilerim hocam. Bu arada tabii ki e, antrenör de çok bilgili.
Buyurun.
Çünkü maç esnasında hangisi puandır, hangisi e, değildir.
Tabii o da göre ama bazı da evet ama bazı da
Ondan dolayı bu. Evet.
Evet Osman Hocam.
Evet.
bazıları da e, bizim e, her daldan spor veren hocalarımız var.
Evet hocam.
Ringe Muay Thai'ye çıkarttığı zaman yani direkleri de olsa, küreşeye de vursa diyor ki o puan diyor.
Evet.
Aslında öyle bir şey değil. Muay Thai çok ayrı bir şeydir. O hocaları bilmiyor ki e,
Evet hocam.
Evet.
bunu yani Muay Thai'nin ne olduğunu e, bilinçli olsa zaten hakeme karşı gelmez.
Evet.
Evet hocam. Sonra ring kenarlarında baskı yapılmaya çalışılıyor.
Ne demek istediğim? Evet, e, bunlar çok ayıp bir şeydir. Hollanda'da öyle bir şey olmazdır.
Hayır, biz hakem olarak arkadaşlarımız tarafından mesela görüşüyoruz.
Biz biz Hollanda biz Hollanda'da kendi talebemize sen sağ vur, sol vur deyin, biz bağıramayız. Biz oturduğumuz yerdeyiz. Biz Yani normal çocuk üç dakikada olduğu zaman varız.
Soğuturken mi sadece taktik veriyorsun?
Bu çocuğumuz da orada bir şeyler vermeye başladı. Ama biz efendiliğini bulup tutup masaya vuramayız. Çünkü spor çok ahlaklıdır.
E, tale, talebenizi soğuturken mi hocam taktiklerinizi veriyorsunuz?
Evet, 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 evet.
Yani maç devam ederken mesela bazı e, antrenörler var. E, gerçekten hiç spora yakışmayan şeyler yapıyorlar şu anda.
Tabii onlar olmaz.
E, talebelerin, hakemleri bile sesleriyle her şey kandırabiliyorlar icabında.
Evet.
Sesleriyle bile kandırabiliyorlar.
Evet.
Ki kandırıyorlar.
Kandırabildiklerini zannediyorlar diyelim hocam. <laughs>
Yok, ben buna bilakis şahit oldum. Ee, burada bir haksızlık oluyor.
Olmadı, istemiyoruz.
Zaten az önceki rüşvet olaylarını buna binaen biraz konuşmuş olduk. Şu anki söylediğime binaen. Ee, bunlara da bence hakemlerin dikkat etmesi lazım. Bu gibi şeyleri de yememeleri lazım.
Ben şöyle bir cevap vereyim size Cevdet Hocam.
Bir kere
Şimdi öncelikle hakemlerin baskı altından çıkması için e, ben açık ve net konuşuyorum. Ve her zaman da biraz sivri dilli olduğumu
Estağfurullah.
evet hocam.
söylüyorlar, söylüyorlar arkadaşlar. Net konuşuyorum. Ben üst düzey yöneticilik yapan bir insan, Muay Thai Federasyonu'nda, orada görevli olan ve aynı zamanda organizasyonda görev alan e, spor camiasındaki arkadaşlarımızın ring kenarlarına gelip kendi spor salonunda çıkan sporcu arkadaşlara antrenörmüş gibi hareket etmesi doğru bir davranış değildir, değil mi hocam?
Evet. Evet. Evet hocam. E, yanlıştır. Yanlıştır.
Yani orada onları desteklemeye kalkması veya orada hakemlere baskı uygulaması, işte bir sonraki maçta siz burada olmazsınız gibi davranışlarda bulunması doğru bir davranış değildir.
Evet, çok yanlış. Evet.
Motivasyon olarak bozacaktır bir kere. Yani bu şey motivasyon olarak bir kere
Motivasyon olarak da bir kere bozuyor zaten ama
Efendim ben
yıkılıyor.
şimdi hakemlerin yapmak istediği ya veya yapacak yaptıkları iş bizim elbette ki sporcular kadar zor değil. Elbette ki antrenörler kadar zor değil.
hı hı.
Biz sadece izlediklerimizi görürüz, ona göre puan veririz.
Evet.
Evet.
Orada eğer Muay Thai sanatı kullanılmışsa alacağı puan daha yüksektir. Kullanılmamışsa yapacağımız hiçbir şey yok.
Şimdi
Ona vereceğimiz bir puan da yok. Ama baskılarla hakemleri aldatmaya yönelik davranışlarda bulunan tabii ki e şimdi bu da hile.
o o spor ahlakına girmeyen bir, bir şeydir. Spor ahlaklı olması, sporcu ahlaklı olması lazım.
Bu da aşikar bir e, baskı yaptırır yani.
Şimdi hocam, şimdi hocam e, biliyorsunuz e, Muay Thai'da düğmeyle basıp şey veriyorlar.
Başka bir şey değil yani.
Numara, es veriyorlar değil mi?
Eskiden evet. Evet.
Heh. Onu veriyorlar.
Kullanıyorduk onu biz.
Çünkü orada hakemlerin suçu yoktur.
Bir daha geri dönüşü yok.
E, nasıl yoktur? E, barnaklar yetişmiyor. O verdiği puana barnak yetişmiyor. Biri puanı veriyor, biri puanı vermiyor.
Evet.
Biri de e, böyle oluyor. Çocukların asıl maçı alan çocuk yeniliyor. Bu şekilde düşüyor. Biz bunun farkına geliyorsunuz herhalde. Hakim olarak bunu biliyorsunuz.
Evet Osman. Evet. Evet Osman.
Heh, bu Ankara'da çok yaşanmıştır.
Gerçekten de ben üzülüyorum. Benim kendi talebem de olsa başarısız olduğu zaman o, o Avrupa'ya gitmesin. İstemiyorum. Çünkü başarılı bir çocuk gitsin. O da bizim çocuklarımızdır. Çünkü bizim burada hep benim çocuğum gitsin diyor. Ama senin çocuğun orada bir yetkili değildir. Gidemez. Avrupa'da bu maçı yapamaz. Ama başka kulübün çocuğu gittiği zaman daha bunu dört hoca, beş hoca bunu aldığımız zaman ha, bu çocuk Avrupa'da başarılı olur diyerek bir talebe göndersek daha iyi olur. Ben diyorum ki benim talebem iyi, benim talebem gitsin. Öyle bir şey yok. Hangisi iyiyse o gitsin.